Hepinize merhaba. Bugün PHP'de otomatik class loader sistemi yazacağız. Bunu neden kullanmalısınız? Öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra nasıl yazıldığını ve iyice mantığını anlatıp videoyu bitireceğiz. Öncelikle PHP'de eğer yeni başladıysanız ve class'larla çalıştıysanız sizi bu durum biraz rahatsız etmiş olabilir. Şöyle rahatsız etmiş olabilir. Bir class oluşturuyorsunuz. Farklı farklı yerlerde kullanmak istiyorsunuz. Ama bunu sürekli bir include etme ihtiyacı ve require etme ihtiyacı duyuyorsunuz. Mesela eskiden herhangi bir class'ı kullanmak istediğiniz zaman oluşturduğunuzda eğer otomatik bir loader kullanmıyorsanız önce bunları bir sayfaya include edip tek tek sonra bunları define etmeniz gerekiyor, tanımlamanız gerekiyordu. Fakat autoloader kullandığınız zaman bu şekilde sadece namespace'ler yardımıyla namespace kullanarak class'larınızı herhangi bir yerde dahil edebilirsiniz. Bunun için sadece sayfanıza autoloader'ı eklemeniz yeterli. Mesela örnek olarak şuradaki iki tanesinin yorum satırını açıp sayfaya dahil edelim. Gördüğünüz gibi bunları otomatik olarak benim için yazdığım namespace'ler yardımıyla autoloader sayfaya dahil ediyor. Şimdi bunun yazımına geçelim. Buraları ben bir temizleyeyim hemen. Gerekli ayarlamaları yaptım. Şimdi autoloader class'ımızı yazmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi autoloader file'ını bile sildim. Şimdi en baştan başlayacağız. Ben adım adım açıklayarak, bunu öğreterek, mantığını kavratarak öğretmeye çalışacağım. Öncelikle bir autoloader PHP dosyası oluşturalım. Biz gerekli tanımlamalarımızı ve ayarlamalarımızı bu file'ın içinde oluşturacağız, yapacağız ve bunu sadece index'e include edeceğiz. Önce bunu ekleyelim. Require once ile ekliyorum. Hemen yazalım. Şu anda index PHP'mizin içine autoloader'ı eklemiş bulunuyoruz. Hemen yazmaya başlayalım. Öncelikle PHP etiketlerimizi açalım. Mantığını anlatmak için hızlıca bir örnek yapalım. PHP'de SPL autoload register var. Bu da bizim PHP'de herhangi bir yerde, yani bunu dahil ettiğimiz zaman PHP'nin bir ayarının üzerine ekleme yapıyormuş gibi, bunu customize ediyormuşuz gibi düşünebiliriz. Buraya hemen bir fonksiyon oluşturup onu ekleyelim. Fonksiyonumuzun ismini basit tutalım. Autoloader ve buraya bir class name parametresi alacak. Bu parametre bize namespace'i verecek. Biz de bu namespace'e uğraşarak bunu düzgün bir hale getireceğiz. Hemen bu ekrana namespace'i yazdıralım. Sonra projemize herhangi bir class dahil edelim. Bize bu ne sağlıyor? Yani biz neyle uğraşacağız? Hangi veriyle uğraşacağız? Onu göreceğiz. Fakat bunu bu şekilde tanımladıktan sonra bu fonksiyonun parametresini yazmamız gerekiyor. Artık oluşturduğunuz, buraya yazacağınız şey sizin oluşturduğunuz fonksiyon adı olabilir ya da buraya direkt fonksiyon olarak da bunu yazabilirsiniz. Onu da şimdi göstereceğim.
Autoloader olarak ben bunu buraya eklediğim zaman şu an bu benim için okey. Bu çalışacaktır. Hemen buraya bir class ekleyelim. Sistem şöyle bir folder yapım var benim. Sistem klasörüm var. Sistem klasörümün altında system class.php'm var. Şimdi ben bunu buraya dahil edeyim. Sistem adında bir değişken oluşturup bunu buraya Emmet yardımıyla ekledim. Şimdi ben buraya girdiğim zaman, sayfamı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bana ne geliyor? Şu an bu hatanın gelmesi normal çünkü henüz bitirmedik. Not found demesi gayet doğal. Bakın, bizim elimize gelen veri bu. Biz bunu kullanarak otomatik sayfaya require edeceğiz dosyalarımızı. Yani class'larımızı. Hemen gelelim ve yazmaya başlayalım. Bizim elimizde gördüğünüz gibi namespace'imiz var. Bu hangi değer derseniz fark ederseniz zaten şöyle yaptığım zaman buna ulaşmış olacağım ben. Burada da class system, system class olarak aynı veri geliyor. Biz bunu alalım. Burada üzerinde anlatarak gitmek için buraya bunu ekleyeceğim. Buraya bir tane daha command line ekledim. Öncelikle bir class name'imizi burada daha düzgün bir şekilde tanımlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane de solunda da eğer ters slash olursa bu bize sıkıntı yaşatacaktır. Örnek vereyim. Ben burada sistem class'a geldiğimde tabii bu sürümlerde bana izin vermiyor. Fakat böyle bir kullanım olursa bunun önüne geçmek için buradan bunu silmemiz gerekiyor. Öncelikle onun tanımlamasını yapalım. Class name'imizi left trim yaparak, bildiğiniz gibi trim sağ ve soldaki boşlukları siler. Eğer siz buna bir karakter verirseniz o karakterleri temizler. Biz şu an ise soldaki bir karakteri temizlemesini istiyoruz. Hemen buraya metinimizi, yani class name'imizi, bize gelen şu metni, gördüğünüz metni buna vereceğiz ve bundan ters slash'ı silmesini isteyeceğiz. Ters slash'tan kastımız da gördüğünüz gibi namespace tanımlarken normal slash kullanamıyoruz. Ters slash kullanmamız zorunlu. Bu yüzden burada soldaki ters slash'ı sil gibisinden bir şey söyledik. Ondan sonra bir file name'imiz. Şunu da hemen hepsini tek tırnak yapalım. Düzenli olsun. File name'imiz ve namespace'imiz olacak. Bu değişkenleri buraya define edelim. Boş bir şekilde tanımlayalım. Sonra bunların üzerinde çalışacağız. Bunlara belli atamalar falan yapacağız.
File name ve namespace değişkenlerimizi oluşturduk. Şimdi bunun mantığı neydi? Bize gördüğünüz class name'i veriyordu ve bununla biz sayfamıza include edecektik verilerimizi. Şimdi bu include işlemini şu şekilde bir senaryoda da yapabiliriz. Ya da böyle folder'ların içinde, class'ın içinde, sistemin içinde system class olarak da yapabiliriz. Böyle bir durumda ne yapıyorduk? Namespace'e path şeklinde, class'ın altında, sistem klasörünün altında system class olarak tanımlıyorduk. Diyelim ki biz aynı dizinde çalışıyoruz class'ımızda. Burada simpleclass.php dosyası oluşturdum. Gördüğünüz gibi index php ile aynı dizindeler. Ben bunu projeme dahil etmek istersem herhangi bir namespace olmadığı için ve namespace'e gerekli olmadığı için bunu yazmayacağım. Şimdi buraya simple class şeklinde gördüğünüz gibi otomatik tamamladığımda herhangi bir namespace gelmiyor. Çünkü aynı folder'dalar. Hemen autoloader'ımıza gidelim. Ekrana bir yazdıralım biz. Diyelim ki echo class name. Şimdi dediğimi size anlatmak istiyorum. Bunu buraya yazdırdığımda gördüğünüz gibi simple class geldi. Ben bunu direkt şu şekilde bir sonuna php uzantısı eklediğim zaman, simpleclass.php dediğim zaman direkt aslında dosyayı require once edebilirim. Hemen file name'i alıp file name değişkenimizi string birleştirme operatörü ile class name'imizin sonuna .php uzantısı ekleyeceğiz. Şu şekilde olacak. Şimdi ben burada file name'i yazdırdığımda gördüğünüz gibi simpleclass.php burada görüyorsunuz, direkt sayfaya eklemeye hazır bir şekilde, çünkü indekste yan yanalar. Hemen bunu ekleyelim sayfaya. Require once ile require ile edelim. Fark etmez. File name'imizi buraya ekleyelim. Şimdi ben buraya yenilediğimde gördüğünüz gibi demo 1 class yüklendi. Demo 1 class'ımızın böyle yazmasının sebebi de bu. Mesela buraya simple yazalım da kafamız karışmasın. Simple class loaded. Bu aslında en basit haliyle şu an bir autoloader işlemini yerine getiriyor. Eğer aynı dizindeyse hepsi bu şekilde kullanabiliriz. Fakat biz dediğimiz gibi olabildiğince dinamik bir yapı kurmaya çalışıyoruz. İşte klasörler iç içeyken ben bu class'ları folder path'i yazmadan direkt sadece namespace ile dahil etmeye çalışıyorum. Bunun için ayarlamaları yapalım. Şimdi biz bunu nasıl anlarız? Gördüğünüz gibi burada bir namespace yoktu. Simple class bize simple class olarak gelmişti. Ekrana yazdırmıştık. Ama uzun bir namespace'ti. Bu şekilde bir namespace ne içeriyor? Ters slash içeriyor. Biz bunun kontrolünü yaparak gerekli işlemleri bu string üzerinde uygulayabiliriz. Hemen buraya bir if açalım.
Biz bu if'te biz şimdi burada metnimiz ters slash içeriyor mu bunun kontrolünü yapacağız. Bunu da PHP'nin strpos fonksiyonunu kullanarak yapacağız. Hemen buraya class name'imizi yazalım ve ikinci parametre olarak içinde aradığımız ters slash'ı buraya ekleyelim. Şu an buraya girerse, bu if'in içine girdiği zaman demek ki bu bu şekilde uzun kompleks bir namespace'e sahip. Eğer buraya girmiyorsa da simple class gibi herhangi bir namespace'e sahip değildir. Direkt sayfaya eklenebilir. Hemen bunu yapmak için örnek olarak buraya echo ile bu bir uzun path diyelim. Ve buraya class name'i yazdıralım. Sadece görmek adına. Şu an simple class buraya girmiyor. Bir de sayfamıza gelip simple class gibi sistem class'ını ekleyelim. Şu an sistem class'ı eklediğim zaman gördüğünüz gibi uzunca bir namespace projeye eklendi. Ve buraya yenilediğim zaman bu uzun bir path olarak geldi. Yani biz şu an ne yapmış olduk aslında? Basit isimdeki class'ları direkt sayfamıza aldık. Herhangi bir namespace içermeyen class'larımızı direkt sayfamıza include ediyoruz. Ama bu şekilde uzun klasör dizinleri altında olanları bu if'in içinde isimlerini işlememiz gerekecek. Hemen buraya gelelim. Şimdi strpos'un tam olarak burada ne işe yarayacağını da anlatayım. Şu an strpos dersek aslında bu işimize yaramayacak. Çünkü biz strpos bize hani metinde aradığımız şeyin indeksini verir. Şimdi str biz ters slash aradık ve gördüğünüz gibi ters slash burada. PHP'de stringler array gibi işleniyorlar aslında. Mesela ben gelip herhangi bir tane örnek yapsam hoş olabilir aslında bunun için. Buraya bir metin oluşturalım. Ve buraya gördüğünüz gibi SIB code yazalım. Sonra ben burada echo ile bunun içinde B harfi olup olmadığına bakacağım. Strpos ile buraya metinimi verip daha sonrasında içinde aradığım string değerini B'yi arıyorum. Bunu buraya verdiğim zaman şu an sayalım direkt 0, pardon, 0, 1, 2. Şu an bize 2'yi verecek. Hemen gelip buraya yenilediğim zaman gördüğünüz gibi 2 değerini verdi. Bu metnin içinde herhangi bir harfe ulaşmak isteseydim şu şekilde bir kullanım yapabilirim ben. Mesela 5 yazdığım zaman ve bunu ekrana yazdırırsam eğer bana bir harf gelecek. Burada 5. indekste hangi harf varsa 0, 1, 2, 3, 4, 5. O şu anlık O harfinin bana gelmesi gerekiyor. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi O harfi geldi. PHP'de böyle bir özellik var. Hemen hızlıca bunu da anlatayım. Eğer bilginiz yoksa bu konuda da kafanızın karışmaması için. Strpos bize bulduğu ilk B harfini verir. Mesela burada da bir B harfi olsaydı Pardon. Burada da bir B harfi olsaydı bunu vermeyecekti. Bize hala aynı ikinci değeri vermeye devam edecekti. Ben bu en sondakini almak istiyorsam str reverse pos yapmam gerekiyor. Buraya bir tane r eklediğimizde bu farklı bir fonksiyon oluyor ve bize en sondakini veriyor. Gördüğünüz gibi değer 9'a çıktı. Bu kaçıncı da? Eğer buraya sayarsanız sıfırdan başlayarak 9. indekste olduğunu görürsünüz. Hemen devam edelim. Buraya str pos değil de str r pos dersek bize en sondaki, yani şunu verecek. Biz bunu kullanarak class name'imizi ve path'imizi ayırabileceğiz. Şimdi bunu bir değişkene atalım biz. Hemen buraya last reverse slash gibisinden. Ya dediğim gibi bu isimlendirmeler tamamen sizin yapış şeklinize bağlı. Ben bunu burada tanımladığım zaman eğer bu uzun bir path ise tekrar bu if'in içine girecektir. Biz bu echo'yu burada bunu yazdırarak yapabiliriz. Şu an mesela simple class olduğu için ekrana herhangi bir değer yazmayacak. Ben bunu yorum satırına alıp bunu açtığım zaman ise burada bir sayı görmüş oldum. 12. Şimdi biz burada işlemlerimize bununla devam edeceğiz. Benim bu metinde yapmak istediğim şey şu kısmı ve bu kısmı ayırmak. Çünkü bu kısım benim file name'im. Bu kısım da benim dosya path'im. Şimdi onu yapalım. Önce buraya path olarak kullanacağımız kısmı alalım. Burada substring fonksiyonunu kullanacağız. Bu fonksiyon ne işe yarıyor diye derseniz eğer, belirlediğimiz indeksten verdiğimiz indekse kadar. İşte şöyle bir kullanım yaparsak anlarsınız. Öncelikle metinimizi veriyoruz. Bizim metnimiz class name'imiz. Bunu 0. indeksten last reverse slash'e kadar bunu kırp diyeceğiz. Şimdi bu bize neyi verecek? Sıfırıncıdan başlayacak. Gidecek, gidecek, gidecek. Last reverse slash değişkenimizde bize 17 değeri gelmişti. 17'de duracak. Bunu ekrana yazdıralım. Ne demek istediğimizi daha iyi anlatmış oluruz öyle. Path ekrana yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi class içindeki sistem. Class sisteme kadar almış oldum. Şu an başarıyla path'i aldık. Şu an şu kısım bizde. Bizim burayı da almamız gerekiyor ki en sonunda burada .php ile birleştireceğimiz kısım aslında şu kısım. Bu kısmı nasıl alacağız? Aynı yöntemle tekrar substring fonksiyonunu kullanacağız. Buraya class name'in üzerine direkt yazabiliriz. Hani sürekli farklı bir değişken oluşturmamak adına. Bunu da substring yapacağız. Buraya class name'i vereceğiz. Diyeceğiz ki 17.'den işte sonrasını al. Eğer buraya üçüncü bir şey vermezseniz sizin girdiğiniz indeksin sağını alır. 17'yi al dersek şuraya kadar alacağı için bu slash'ı da dahil edecek. Biz hatta böyle yapalım. Size ne demek istediğimi anlatayım. Class name'i ekrana yazdıralım. Şu anda gördüğünüz gibi başında bir slash kaldı. Biz bu indeksi bir sağa kaydırarak bu başındaki işaretten de kurtulacağız. Biz ikinci parametre olarak bunu verdiğimiz için geldi 18.'den sonrasını aldı ve bize verdi. Şu anda hem path'imizi hem de class name'imizi aldık. Fakat bizim bu path üzerinde birazcık çalışmamız gerekiyor. Çünkü ben bu path'i ekrana yazdırdığım zaman bu path'in yazımında bir sorun var. Sonuçta burada ters slash kullanılmış. Biz şu an Unix bir sistemdeyiz. Unix sistemlerde path'ler normal slash yazılır. Mesela Windows'larda galiba bu ters slash olarak kullanılabiliyordu. Bizim bunu her sisteme uyumlu şekilde yazmamız gerekiyor. Çünkü böyle şeyleri bir kere yazarız ve bir daha bunlara bakmayız. Bunu nasıl yapacağız? PHP'de define'lar var ve bizim burada kullanacağımız define şu directory separator. Bunu kullanacağız. Bunu ekrana yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi şu an benim sistemimde path'ler slash'la yazılıyormuş. Fakat bizde ne vardı? Şu an benim sistemimde tanımlı olan, define olan normal slash, fakat benim path'imde ters slash var. Bunu define'dan kullanmamızın sebebi de dediğim gibi sistemden sisteme değiştiği için PHP zaten bunu eğer Unix bir sistemseniz, Windows bir sistemseniz bu define'ın tanımlamasını gördüğünüz gibi burada bir tanımlama var zaten. Bu tanımlamayı sizin sisteminize göre yapıyor. Server'da diyelim siz Windows bilgisayarda çalıştınız ve bunu server'ınıza yüklediniz. Server'ınızda da sıkıntısız çalışması için bu define'ı kullanmamız gerekiyor. Şimdi biz ne yapacağız? PHP'de tanımlamalar her türlü ters slash ile yapılıyor. Siz bu ters slash ne olursa olsun, hani düzgün de olsa düzgün olmasa da değiştirelim yani bunu. Bunu da nasıl yaparız? File name'e string replace fonksiyonumuzu kullanacağız. Bu fonksiyonla buraya gelip içinde değiştirmek istediğimiz değeri. Şu an bizim değiştirmek istediğimiz değer ne? Ters slash. Ters slash'ımızı buraya yazdık. İki kere yazmamın sebebi de bu arada normalde bilirsiniz eğer buraya mesela Ali'nin gibi bir değer yazacağım ve bunu da tek tırnak kullanmak istiyorum. Ben bunu hata vermemesi için başına ters slash koyarım. Ters slash'ı tek başımıza koyduğumuz zaman buraya denk geliyor ve bu da bunu az önceki gibi string bir ifade olarak almaya çalışıyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Bunun kapanışını yok saymış oluyor.
Bu yüzden ben bunu iki slash'la yazmak zorundayım. İki ters slash koyarsam bu az önce gördüğümüz hatayı almayız. Kendini aslında bir string gibi alıyor burada. Bunu ne ile değiştirmek istiyoruz? Burası önemli. Bunu directory define'ımla değiştirmek istiyorum. Hangi metni değiştireceğim onu da vermem gerekiyor. Path'imi. Şu an ben bunu ekrana yazdırdığım zaman üstte zaten path'i yazdırıyorum. Arada bir boşluk da bıraktık. Filename'i burada yazdırdığım zaman hemen açalım, yenileyelim. Gördüğünüz gibi ters slash'ımız artık normal sistemimin default olan dizin ayırma stringi ile değiştirildi. Hemen buraya gelelim ve bunun sonuna bu bir path olduğu için sonuçta ben bunun burasını bir tane daha slash atmam gerekiyor. Bunu da sistemimin default olanı şeklinde yapmak için tekrar bunu buraya birleştiriyorum. Şu anda aslında ben path'imi başarıyla yazdım. Bunu niye filename'e atadım? Çünkü filename'i üstte tanımlamıştık. Sonra bu filename'in üstüne class name'imizi birleştiriyoruz. Şu an aslında kod bitti. Filename'imizi burada tanımladık. Filename'imizin üzerine, yani bu path'in üzerine, eğer bu uzun bir path ise, bu şekilde kompleks bir path ise burada bu if'e girecektir. Bu if'in içinde path'i ve ismi ayıracağız. Bu ayırdığımız isimle de burada dosyayı oluşturuyoruz. Filename'e de path'i ekliyoruz ki path'in üzerine dosya ismi eklensin ve bu çalışsın. Şu an bir test edelim. Sayfamızı açtığımız zaman aslında bunu path yapmamız gerekiyordu. Başta biz yanlış yaptık. Bunu path olarak değiştirelim. Burayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi system class buraya yüklenmiş oldu. Hemen buraya system class loaded yazarsam daha iyi anlaşılacaktır. Bu şekilde n tane klasör içinde herhangi bir spagetti kod yazmadan, karma karışık bir kod yazmadan sadece bir autoloader kullanarak class'larınızı otomatik yüklemeyi öğrenmiş oldunuz. Evet, autoloader yapımı bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İleride daha çok PHP içeriği gelebilir. Tabii ki bu sizin etkileşiminize de bağlı. Belki bir router sistemi, belki de bir API, basit bir API yapabiliriz sizinle birlikte. Eğer özellikle istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu konuda da içerik üretebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.